Merhaba arkadaşlar. En son bu serverda Herobrine'i görmüştük. Arkadaşlar bakalım başka nasıl şeyler olacak. Arkadaşlar başka bir şey... Bir dakika. Ne oluyor? Tecrübeler. Ee, neyse. Paper, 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 stick, tamam. Niye tecrübeler hala giremedi bana ya? Allah Allah. Neyse arkadaşlar. Şimdi yapacağımız şey Herobrine'i bulacağız. Aa, bir dakika, bir eşyam yok. Onu tuşuma basıp almam lazım. Şu ölümsüzlük amuleti neymiş? Aç şunu. Tuşuma basıyorum. Hazır mısınız? Stone Converter Entities. Baba bir. Arkadaşlar şimdi e, Bob'un hesabındayım tabii ki. Arkadaşlar Stone Converter Entities'imizle Herobrine'i göreceğiz. Onu taş yapacağız. Yani arkadaşlar Herobrine taş yapabilir miyim bilmiyorum ama deneyeceğim. Şimdi e, tavuk iyi misin sen? İyisin değil mi? Gel bir seni elime alayım. Aa, chicken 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 banana chicken banana. Tamam, şimdi şunu ver bana. Arkadaşlar Herobrine totemi yapmamız lazım. Ama arkadaşlar totem için gerekli malzemeler yok. Aklıma daha iyi bir fikir geldi. Arkadaşlar biz niye Herobrine bulmaya çalışıyoruz ki? Entity'yi bulalım. Entity üç yüz üç. Arkadaşlar Entity üç yüz üçü bulursak Herobrine'i zaten buluruz. Entity üç yüz üç arkadaşlar Herobrine'e bu soruldu galiba Herobrine Entity üç yüz üç çalmıştı. Entity üç yüz üçü bulmamız lazım bizim. Entity üç yüz üçü nasıl bulacağız? Tabii ki şöyle bulacağız. Stone Converter'ımız burada. Arkadaşlar Entity'yi çağırma totemi yapacağız. Tabii ki böyle yapmayacağız. Arkadaşlar ben Entity çağırma totemini yapacağım. Geleceğim. Arkadaşlar ondan sonra videoyu açacağım. Arkadaşlar totem şeylerini hazırladım. Şimdi bir ne oldu ya? bir, iki, üç, dört. Tamam. Bir dakika, dördüncüyü böyle yapmıyorduk. Bir dakika, üçüncüde mi yapıyorduk? Bir bakmam lazım. Üçüncüde yapıyorduk. Şöyle.
Şunu koydum. Uf, şimşek çarptı, şimşek çarptı. Blok koyunca niye şimşek çarptı? Arkadaşlar bu bloğu da bir tane komut sayesinde aldım. Bir dakika, şöyle yapsam. bir, iki, üç, dört. Tamam. Şimdi çakmak. Arkadaşlar en önemli şeylerden biri çakmak. Çaktım. Ve şu an Entity'ye haber gitti arkadaşlar. Arkadaşlar ya L E D Warden mı? Ya yağmur neden buradan durdu ya? Neyse arkadaşlar L E D Warden var geldi bana. Hayır. Ya L E D Warden sevmiyorum ya. L E D Warden sevmiyorum. Çaktırmadan yürüyorum şöyle. Tamam, çıkmamış. L E D Warden'ı gerçekten sevmem arkadaşlar. Nasıl taş yaparız? Mis gibi. Mis gibi. Hop mis. Bunu indirelim. Hop hop hop. Hatta şöyle ne uğraşıyorum ben öyle. Tekel tekel. Hop. Niye olmadı ya? Ha tamam. Ya gelin ya. Aldı tutuyor. Ha, tamam. Mis gibi ne oldu? Aa, ne oldu Entity? Bir daha çakıyorum lan. Geliyorsun. Ya çakılmıyor değil mi? Nerede benim çakmağım? Çakmağım nerede? Böyle çakarım ben de. Ah ah. Daha kırdık, tekrar koyacağım. Ver şunu. Koy. Yıldırım çarptı. Tamam arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, yanıyor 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 yanıyor. Şu an resmi olarak yanıyor arkadaşlar. Bu Entity gelecek demek arkadaşlar. Entity gelecek. Arkadaşlar bir sonraki bölümü izlemeyi unutmayın. Bu video burada bitiyor. Like atıp abone olursanız bir sonraki bölüm gelecek.